Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü konuk aracımız Fiat Punto arkadaşlar.
You know I said yes.
Aracımız iki bin on bir model olup Evo serisidir arkadaşlar. Aynı zamanda da dinamik pakete sahiptir.
Aracın hemen ön kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gayet şık bir far tasarımına sahiptir. Hemen aşağısında da sinyallerimiz mevcuttur ve sinyallerimiz de Amerikan Park'ta bağlanmıştır arkadaşlar. Sinyalin hemen yukarısında gündüz ledi, gündüz farı, gündüz ampulü de diyebilirsiniz arkadaşlar, mevcuttur. Aracımızda Poton marka sislerimiz de sahiptir aynı zamanda arkadaşlar. Bu, baktığımızda ise hani bu krom detaylarda güzel bir sunum sağlamaktadır bizlere. Genel olarak bakarsak böyle sunroofuyla olsun, daha doğrusu cam tavanıyla olsun, jantıyla olsun araç ben buradayım diyor arkadaşlar. Jant ebatına gelecek olursak yüz doksan beş ebatında on yedi inç bir janta da sahiptir arkadaşlar.
Lastikten sonra hemen çamurluğa geldiğimizde ise çamurlukta da bir Amerikan parkımız mevcuttur. Çoğu araçları direkt ön kısmına koyuyor. Çamurlukları unutuyor. Ba- gayet de güzel bir detaya yer verilmiş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aynaya geldiğimizde ise hemen ayna altında da ışığımız mevcuttur arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Aracımız Evo serisi olduğu için led stopları da mevcuttur. Gayet şık da bir led stop'a sahiptir arkadaşlar. Hemen yukarısına geldiğimizde ise spoilerımız mevcuttur. Frene bastığında çakar şeklinde fren lambamız da yanıyor. Ve balık sırt anteni de sahip arkadaşlar. Güzel detaylara yer verilmiş. Hemen Fiat logosunun altında Punto yazımız mevcuttur. Burada da kırmızı detay gayet de güzel. Görmüş olduğunuz arkadaşlar. Zaten park sensörlerimiz mevcuttur. Sislerimiz aşağıdadır arkadaşlar. Biraz daha yaklaştıralım. Ben şu hoşuma gitti. Bagajı buradan açıyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Biraz içine göçüyor. Gayet de kullanışlı. Jantlara biraz daha uzaklaştırdığımızda jantlarda da arkalarda flanş var arkadaşlar. Yani biraz da arabayı babayit gösteriyor. Benim de hoşuma gitti. Zaten sarı renkte Brembo'nun kaliper kapakları da arabayı biraz daha öne gösteriyor. Yani jantla beraber kaliper kapakları da jantı biraz daha öne çıkarıyor arkadaşlar. Detaylardan bir tanesi arkadaşlar şuradaki Punto yazımız. Gayet de güzel duruyor, içeriden de olsun dışarıdan olsun. Arabacılar anlar zaten. Bu şekilde de çamurluk jant ilişkisi gayet de güzel. Gelin şimdi içine geçelim arkadaşlar. İç kısmına gelelim arkadaşlar. Hemen şoför kısmına geldiğimizde burada dört camımız otomatik. Elektrikli aynalarımız zaten en full aracımız. En full modelidir. Buradaki etiket de benim hoşuma gitti. Burada olsun. Diğer tarafta da var arkadaşlar. Hemen şöyle iç kısmına geçelim. Buradan zaten farlarla uğraşabilirsiniz. Far anahtarı ayarlar işte. Bu şekilde baktığımızda ise iç kokpiti böyle arkadaşlar. Kararan dikiz aynası da mevcuttur. Buradaki ledler beyaz olmuş. O da gayet güzel bir detay. Hemen şöyle bir detay daha gelelim arkadaşlar.
Aracımızda cam tavan vardı şu şekilde. Örnek verelim. Burada perdesi de var. Şöyle kapatıp açabilirsiniz arkadaşlar. Açalım tekrardan. Gayet de kullanışlı, kademe kademede onu videonun biraz ilerleyen kısmında göstereceğim sizlere. Hemen aşağısına geldiğimizde dijital klimaya da sahiptir. Arkadaşlar şu detay da benim hoşuma gitti. Şurada da orijinalinde led varmış. Ben sordum. Hani sonradan yapma diye. Orijinalinde dedi. En full paket olduğu için araca güzel güzel detaylar koymuşlar. Mesela şuradaki kapı altı ışığımız olsun. Şey, aynı kapı kolu altı ışığımız olsun. Kapı kolu altı ışığımız olsun arkadaşlar. Ondan sonra hani burada City mod da var. Hani buraya bastığında sen de spor mod diye gösteriyor. Şöyle gösterelim. Gayet de güzel detaylar var arkadaşlar. Buranın siyahlı böyle bukalemun gibi. Videoda da gözüktüğü gibi gayet de güzel arkadaşlar. İç kokpiti böyle. Çok da güzel, şık benim gözümde. Yani bu model bir araçta hani gayet fiyatın ön yargılarını yıkıyor arkadaşlar. Hani fiyat denmeyecek gibi bir araç yapmışlar.
Kol dayacından da es geçmeyelim arkadaşlar. Gayet kullanışlı, derinliği de gayet makul bir şekilde ve ayarlanabilir de yüksekliği falan var arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir kol dayacına da sahiptir.
Arkadaşlar bilerek arka kısma geçtim. Yani arkada da böyle cam tavanımız da mevcut. Yine böyle sürgüden de kapatabilirsiniz orayı. Güneş gelmesin gibisinden. Hani arkası da gayet ferah bir araç arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Yani burada da cepliklerimiz mevcuttur. Çoğu araçta olmuyor bu segment araçlarda arkadaşlar. Arka kısımda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yani bu arka tarafında da cam tavan olması gayet güzel bir detay. Benim hoşuma gitti. Böyle kademelerini göstereyim sizlere arkadaşlar.